Aslında yanınızda duran arkadaşınızı bile bir şekilde iyiye yönlendirmek demek. Bu çalışma arkadaşınız olabilir, bölge yöneticiniz olabilir, daha dışarıya çıkayım, müşterileriniz olabilir. Hayatınıza dokunup onunla bir şeyler paylaşıp onu iyiye yöneltmek demek aslında işine iyilik katmak. AGESA'daki en büyük başarım, bu bana göre bir başarı aslında. Ailemi ve oğlumun geleceğini çok olumlu şekilde değiştirecek şeyleri hayatıma katmak oldu. AGESA büyük bir aile. Ailenin bireylerini nasıl mutlu ederim AGESA çok iyi biliyor aslında. Önce ben değil, biz dediği için çalışan bağlılığı çok yüksek. Öncelikle çalışana değer verilir. Çalışanın mutluluğu, huzuru, neyi daha iyi yaparsa aslında sonucunda müşteriye bu nasıl yansır? Daha sonrasında birçok şey bununla beraber geliyor. Huzur, mutluluk bunların temel taşları diyebilirim. Müşteriler aslında iyi günlerinde, kötü günlerinde bizlerle planlıyorlar. İyi günlerimiz var, evet. İyi günlerde para biriktiriyoruz. İyiliği amaçlayıp para biriktiriyoruz. Kötü günlerimiz de var, evet. Sıkıştığımız, aslında başımıza olumsuz şeyler gelen, hayatımızda bizi etkileyebilecek durumları iyiye çevirmek için de aslında AGESA'yı kullanıyorlar. O yüzden bizi çoğunlukla tercih ediyorlar diyebilirim.